Motorcular çok kazaya karışıyor diyorlar. Evet, buna bir çözüm bulalım. Ne yapalım? Motorculara ceza keselim. Ya bir C R F, bir Hero, bir T N R. Şeye benzedi bu. Bir Laz, <laughs> bir İngiliz, bir Alman. <laughs> Hanımdan izin almadan çıktı. Problem olur mu acaba?
Vallahi en büyük problem o.
Abi lütfen.
Ver lan hadi. Tamam, tut gazı. Çevir şimdi. Bak bundan ses çıkmıyor, gördün mü? Elektrik.
Abi,
Bakalım şimdi diyelim. Buradan motor grubunu alıyoruz. Motorlar hariç insanları Sri Lanka'ya götürüyoruz.
Tam motor insanlar on gün.
Sri Lanka'da tur düzenliyoruz. on gün ama insanlar işini gücünü bırakamaz. Daha küçük paketler lazım.
Abi yol zaten on gün çıkması lazım. <laughs> Ya da bir gün yol sürecek.
<laughs> on gün olmaz abi. Bir haftalık böyle paketler.
on gün abi. Hayır abi, ben şimdi orayı biliyorum.
on gün olsa gelmez o kimse. on gün işini gücünü kim bırak?
Fazla iki yüz iki yüz elli C C, C R F'ler vesaire olacak.
Bakalım. Böyle bir tur olursa gelir misiniz? Yazın da biz de bilelim en azından. Organizasyon yapalım.
Ortalama kadar uçak bileti dahil hani iki bin doları geçmeyecek şekilde uçak bileti dahil iki bin doları geçmeyecek o konaklama, uçak bileti, motorlar hepsi dahil abi.
Konaklama, uçak bileti, motorlar. Her şey hepsi dahil gibi.
Hepsi dahil abi. iki bin doları geçmeyecek şekilde.
Güzel.